Vindictus Defying Fate ya da Vindictus 2, nasıl isterseniz.
Truce then attack us without warning. There has to be
İlk Vindictus 2010 yılında Nexon yayıncılığında ve DevCat isimli bir stüdyo tarafından Source oyun motoru kullanılarak hazırlanmıştı.
Hold on. Was that?
Tabi o zamanlar da aynı şu an olduğu gibi insanlar MMO ve MMORPG terimlerini anlayamıyordu ve bu oyuna MMO demişlerdi.
The place the white. It's been left abandoned ever since the Gnolls declared a truce. Preparing for war.
Hatta şu an oyunun Steam sayfasına bakarsanız Steam bile bu oyunun MMO olduğunu düşünüyor.
Chance we find something there.
Gerçi Steam'e kalsa Counter-Strike ve PUBG bile MMO. İlginç. Bense uzun yıllardır bu karmaşanın nasıl yaşandığını anlayamıyorum. İsterseniz öncelikle şu konuyu bir açıklığa kavuşturalım. MMO, Massively Multiplayer Online, yani devasa, çok oyunculu, çevrim içi. Herhalde buraya kadar bir sorun yok. O halde sormak gerekiyor ki 5v5, 100 kişinin olduğu ya da eşli oyun yapısına sahip olan bir oyuna nasıl oluyor da MMO deniliyor, değil mi? Hani bunu düşünen insanlar bu türün devasa kısmını nasıl anlayamıyorlar? MMO ya da MMORPG dediğimiz oyunlar nelerdir? Ultima Online, World of Warcraft, Age of Conan vesaire gibi oyunlardır. Yani bir oyuna MMO ya da MMORPG diyebilmek için tek bir sunucuda binlerce oyuncunun bir araya gelmesi gerekir. Şimdi diyebilirsiniz ki bu adam bize dakikalardır ne anlatıyor? Haklısınız. Ama Vindictus Defying Fate'in ardından bu muhabbetlere her yerde yeniden tanık olmaya başladım. Ve bu nedenle de bu konuyu açıklığa kavuşturmam gerektiğini fark ettim. Şimdi tekrardan konumuza, yani oyuna geri dönebiliriz. Vindictus Defying Fate, tek oyunculu ve eşli oyun özelliklerine sahip bir oyundan ibaret.
Life. Right.
MMO kısmı bir kenara, RPG kısmına dair de pek bir şey yok bu oyunda. Bu herhangi bir aksiyon oyunu. Yani bir oyuna iki tane puan vererek açılabilen yetenek koymakla bir oyun RPG olmuyor. Bu da yine MMO gibi ayrı bir başlık ama bunu da açıklamaya kalkmayacağım. Yani korkmanıza gerek yok. Belki başka bir videoda bundan da bahsederim. Oyun eğitim bölümünü geçecek sabra sahipseniz eşli olarak oynayabileceğiniz bir oyun. Eğitimi geçecek sabra sahipseniz dedim. Çünkü ben bu oyuna karşı herkeste böyle bir istek olacağını düşünmüyorum. Bu incelemeyi de zaten siz bu oyunu oynamak zorunda kalmayın diye yapıyorum. En azından herkesin acı çekmesine gerek yok, değil mi? Vindictus Defying Fate ilk oyunun aksine daha önce sadece yayıncı olan Nexon tarafından geliştirilmiş bir oyun. Gerçi burada ilk oyun neydi de bundan bir şey bekliyorsun diyebilirsiniz ve haklısınız da. Ama ilki en azından 2010 yılında biraz zaman geçirmeye değer bir oyun sayılabilirdi. Nexon bildiğiniz gibi Koreli bir oyun stüdyosu. Ve Kore ile çevrim içi oyunlar bir araya geldiğinde genellikle sonucu kaçarak uzaklaşma üzerine kurulu olmalı diye düşünüyorum. Burada da durum değişmiyor elbette. Oyuna sadece kötü deyip geçmek istemiyorum. Hani bu şekilde söylersem her şey çok basit olur.
No. Like we have to fight.
Gelin şimdi size şu rezilliği biraz anlatayım.
Oyunumuz her zaman alışık olduğumuz gibi bir karakter yaratma ekranıyla başlıyor. Çok geçmeden anlıyoruz ki bu aslında bir karakter yaratma ekranı değilmiş. Burada sadece şu an oyunda bulunan 4 karakterden bir tanesini seçiyoruz. Ve en fazla ten rengini, vücut ebatlarını değiştirebiliyoruz. Zaten bu oyunun amacına da uygun bir şey. Yani Nexon'un amacı belli ki seksi kadın karakterler üzerinden bol bol kozmetik satmak ve bunlardan da elbette para kazanmak. Biraz da vücut fiziği oyuna dahil edildiği zaman mis. Daha ne olsun değil mi? İşte geliştirici ekip de tam olarak böyle düşünmüş. O yüzden de karakterin yüzüyle gözüyle oynamanıza izin vermiyor. Sanırsın Hero Shooter oyunu oynuyoruz. Hadi bunu da kabul ettik diyelim. Gerçi sadece 4 karakter olmasının kabul edilebilir bir tarafı yok. En azından karakterlerin hepsi farklı silah kullanıyor ve aynı tuşlarla olsa da farklı kombolar yapıyor ya da yapmaya çalışıyor. Karakterimizi seçiyor ve inanılmaz bir maceraya atılmıyoruz elbette. Kendimizi sade ve oyunun genel mekaniklerini, yani mekanik dediğim genel tuşlarını öğrendiğimiz bir eğitimde buluyoruz. Hızlı vuruş, yavaş vuruş, savunma, kaçınma, zıplama derken eğitim sona eriyor. Sonra bir tavernada kendimize geliyoruz. Aşağı indiğimizde yine son derece seksi başka bir karakter, sen beni kurtardın, sen şöylesin, böylesin diye bizi pohpohluyor. Ve sonrasında yarım saat boyunca bu lanet kasabada boş boş koşuyoruz.
You're awake. Thank you so much for yesterday.
Onunla tanışıyoruz, bununla tanışıyoruz, sonra tekrar tanıştığımız karakterle gereksiz diyaloglara giriyoruz. Bu sırada da ha şimdi, ha şimdi diye oyunun en güçlü olduğu yönü bekliyoruz. Nedir bu yön? Elbette dövüşler. Bu lanet olası kasabayla işimiz bittiğinde sonunda aksiyon başlıyor. İlk harita, yani tek kişilik eğitim haritasına dalıyoruz. Koridor tabanlı tasarlanan haritada, ki oyunun tüm haritaları bu şekilde, koşa koşa yolumuza çıkan Ghoul düşmanları öldürerek ilerliyoruz. Tabi bu sırada oyun bize kimsenin umurunda olmayacak kadar kalitesiz bir hikayeyi anlatmaya devam ediyor.
We're all in one piece. It did say it should work. It's your
Elbette bunların hepsini atlayarak koşmaya devam ediyoruz. Bu koşturmaca sırasında en sonunda ilk boss'la karşılaşıyoruz. Ve inanılmaz bir dövüş başlıyor.
What's that?
Şaka tabii ki. Sadece yolda öldürdüğümüz Ghoul'lardan daha büyük başka bir Ghoul bu. Ve farkı canı daha fazla, ayrıca çok vuruyor. Lakin burada yine oyunun inanılmaz mekanikleri devreye giriyor. Oyunda karakterimizin bir enerji barı yok. Bu nedenle de tüm dövüşü kırmızı ya da turuncu saldırı görünceye kadar savunma yaparak geçirebiliyoruz. Ben bu videoda biraz olsun seyir zevki sunmak amacıyla daha fazla atraksiyona girmeyi denedim ama bunlara ihtiyacınız yok. Savunmada kalın, sıra size geçince de saldırın. Tüm dövüş mekaniği bu.
We may run into some gnolls.
Oyunun ne olduğu belli değil. Souls-like ve hack and slash tarzı mekanikleri bir araya atmışlar ve bir şey olsun diye ayin yapmışlar. Sonucunda da ortaya hiçbir şey çıkmamış tabi. Ben hayatımda bu kadar kötü hareket, dövüş ve oyun mekaniğini çok nadir gördüm. Sakın ola ki oyundan dövüş hissiyatı falan gibi şeyler beklemeyin. Bunlar çok ciddi beklenti sınıfında kalır bu oyun için. Öyle sadece boş boş silah sallıyorsunuz. Bu saldırılar düşmanın can barını azalttığı için de ha herhalde vuruyorum diyorsunuz. Yetmiyor, bir de oyunun yetenek sistemi devreye giriyor. Zaten yetenek sistemi de 4-5 tane yetenekten ibaret. Sonra da bunların geliştirmelerini yaparak bu yeteneklerin hasarını %5 artırıyorsunuz. Bekleme süresini %5 düşürüyorsunuz falan. Yani bayağı dolu dolu RPG mekanikleri mevcut oyunda. Bunun iğneleme olduğunu söylememe gerek yok değil mi? Az evvel Souls-like dedim ya, oyunda kamp ateşi mantığı da var. Buraları ele geçiriyorsunuz ve sonrasında ölürseniz de en son aktif ettiğiniz kamp ateşinde yeniden doğuyorsunuz. Tabi bu sırada keşke bir şey olsa da karakter tekrar doğmasa diyorsunuz. Fakat ne yazık ki bu mekanik çalışıyor ve tekrardan sabır testi kaldığı yerden devam ediyor. Bir süre sonra takipçi sistemi oyuna dahil oluyor. Bununla birlikte yanınıza konu hakkında hiçbir fikri olmayan ve iki hasar alınca kendini yerlere atan bir zevzek takılıyor. Aynı zamanda siz de bu sistemle birlikte oyunda bulunan tam tamına 4 karakter arasında istediğiniz gibi geçiş yapabiliyorsunuz. Tüm bunlardan sonra yine koşmaya ve yolunuza çıkan ghoul'ları öldürmeye devam ediyorsunuz. Tabi bu sırada tekrardan sürekli olarak aynı ghoul boss'la tekrar ve tekrar dövüşüyorsunuz. Yani elbette aynı değil. Birisi kırmızı, diğeri kahve, sonra yine kırmızı şeklinde inanılmaz bir çeşitlilik söz konusu bu ghoul'larda. En son bu ghoul'lar artık güçlü sıradan düşman olarak da karşınıza çıkmaya başlıyorlar. Derken ben ne yapıyorum diyorsunuz.
Didn't think the gnolls would take advantage.
İşte en başından beri aslında kendinize bu işkenceyi yaparken sormanız gereken şey birden kafanızda oluşuyor. Sonrasında ise neyse. İnceleme henüz bitmedi. Bu kısmı en sona saklıyorum. Sonrasında oyunun kontrollerine bakıyorsunuz. Ne kadar rezalet kontrol hissi olduğunu fark ediyorsunuz. Saldırıdan sonra yaşadığınız geliş gecikmesinden dolayı savunma yapamıyor ya da kaçınamıyorsunuz. Bu nedenle de boss size vuruyor. Koşarken, atlarken, tırmanırken hiçbir his alamıyorsunuz. Sanki karakter havada süzülüyor. Bunlara da tamam diyerek yine de devam ediyorsunuz. Tabi bu sırada defalarca şu lanet kasabaya dönüp dönüp tekrardan aynı ghoul haritasına geri geliyorsunuz. Derken kötü ara sahnelerin sayısı giderek artıyor. Siz atladıkça oyun inatla size bu rezalet hikayeyi anlatmak için farklı yollar kullanıyor.
Leave none of them alive!
Eğitim haritası biterken bu sefer büyük bir boss dövüşü başlıyor. Ve yine aynı ghoul'lardan daha büyük olanıyla dövüşüyorsunuz.
Sonucunda ise artık eşli oynanışa girmeye hak kazandınız. Böylece artık sadece kendiniz değil, sizin gibi 3 tane daha hayatını sorgulayan insanla birlikte böyle büyük beyaz ayı falan dövüyorsunuz. En sonunda sizin yapacağınız oyuna diyerek Alt F4 basıyor ve oyunu sisteminizden siliyorsunuz. İşte size Vindictus Defying Fate. Neyse, şimdi tekrardan normal bir inceleme sistemine dönelim. Oyunun görsellik ve seslerine gelelim. Oyunun görselliği Unreal Engine 5 kullandığı için elbette güzel. En azından çevre, ışıklandırma, yansımalar yüksek ayarlarda güzel görünüyor. Tabi dediğim gibi bunun sebebi Unreal Engine 5, yani Nexon değil. Çünkü ne karakter modelleri ne çevre tasarımları bir şeye benzemiyor. Bayağı hazır asset paketleriyle oyun yapsak daha güzel olabilir. Tabi stüdyo motordan bir haber olduğu için oyunu optimize de edememiş. Oyunu oynarken işlemci, ekran kartı falan alev alev. Performans zaten yerlerde. Bazı sahnelerde bayağı ekran görüntüsü gibi oynuyorsunuz. Hangi ayarı seçtiğinizin de bir önemi yok. Hangi ayarı seçtiğiniz diyorum çünkü oyunda önceden belirlenmiş grafik modları var. Siz de bunlardan bir tanesini seçiyor ve oynuyorsunuz. Yani öyle yok gölge kalitesini kısayım, yansımaları açayım falan gibi bir şey yok. Hatta oyunun o rezalet kromatik sapma ve film grain'i efektlerini bile oyunun dosyalarında düzenleme yapmadan kapatamıyorsunuz. Seslere ve müziklere bakarsak tek artı en azından İngilizce seslendirme yapmışlar. Tabii çoğu karakterin seslendirmesi bile yok ama en azından olanlar İngilizce konuşabiliyor. Müziklere hiç girmeyeceğim. Zaten oyunda müzik diye bir şey de yok. Öyle işte arkada bir şeyler tıngırdıyor. Videonun sonlarına gelirken tüm bu olayları derleyip toplayalım. Evet, oyun şu an alfa test olarak açıldı ve sonuçta daha alfa. Yani tam sürümde gelişecek diyebilirsiniz. Maalesef öyle bir şey değil bu oyunun kötülüğü. Değil 4 karakter, bu oyuna 40 karakter koysanız, 200 harita ekleseniz ya da daha fazla Ghoul Boss koysanız bu oyundan hiçbir şey olmaz. Oyun alfa ama şimdiden oyunda Battle Pass var değil mi? Nasıl olmuşsa onu unutmamışlar. Oyun alfa ama şimdiden mağazada onlarca kozmetik, aksesuar vesaire de var. Nasıl olmuşsa bunu da unutmamışlar. Sonuçta sanal Japon karakterlere aşık olan ergenler oyuna girecek ve göğüs fizikleriyle oyundan aldıkları keyif iki katına çıkacak değil mi? İşte size Kore, çevrim içi ya da MMO geliştiricisi aşağılık bir stüdyonun oyun yapma mantığı. Oyunu daha uzun uzun aşağılamaya devam edebilirim ama her şey tadında güzeldir. Umarım sizin için de eğlenceli bir video olmuştur. Aslında hiç gerek yok ama hadi oyuna bir inceleme puanı da vereyim. Benim bu oyuna puanım 3. O da sırf Unreal Engine 5 kullanmaya çalıştıkları için.
Çektiğim 4-5 saatlik işkenceyi en azından bu şekilde biraz olsun hafifletmeyi başardım. En başta söylediğim gibi bu oyunu siz oynamak zorunda kalmayın diye oynadım. Sonuçta bu bir oyun kanalı ve her zaman güzel oyunları değil, yeri gelince böylesine rezil oyunları da ele alacağım. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Hepinize bol oyunlu günler.